Fatih, az önce bir şey söyledin ya, e, Galatasaray kötü oynadığı maçları bile kazanıyor diye.
Yani özür diliyorum. Evet.
Şimdi ben buna bir kere bir şerh koymak istiyorum. Tamam, elbette şanslı olduğun bazı maçlar vardır. Kötü oynasan bile bir şans golüyle bir sıfır falan bitirirsin maçı veya iki bir bitirirsin, maçı kazanmış olursun. Bu başka bir konu. Fakat Galatasaray zaten ligde, Galatasaray'da bak yenebilecek de demiyorum. Galatasaray'da puan alabilecek çok az takım var. Çok ya.
Kalitesi ortada olduğu için.
Ha, yani hakikaten yüksek kaliteli bir takım, onu kabul ediyoruz değil mi?
Hı hı.
Fakat Galatasaray'ın kötü oynadığı maçlarda da kötü oynadığı maçlarda da bir hakem unsuru oluyor devamlı. Yani bunu da görmezden gelmeyelim. Ya büyük takım kötü oynayınca da maç kazanacak. E tamam kazanacak da. E bu takımı kim yenecek bu şekilde? Şimdi geçen hafta Barış Alper Yılmaz'ın hakeme sinkaflı küfürünü hepimiz görmedik mi? Gördük. Hem alkışı var hem arkasından sinkaflı yaptığı bir küfür var ağzından çıkan. Herkesin gördüğü. Normal şartlarda kırmızı kart görmesi gereken bir adam bugün çıkıyor maçın yıldızı oluyor. Kartları onun için önemli, önemsiyorum ben. İlla bir adam kırmızı kart görsün diye söylemiyorum ama bu rekabeti bir taraftan bir tarafa götürüyor. İşin içinde rekabet diye bir şey kalmıyor bu sefer.
Göksel Gümüş'ten de açıklamaları vardı Merkez Hakem Kurulu ile ilgili de.
Bak, bak zaten bak zaten işte Başakşehir, Göztepe, Samsun, Fener bunlar Galatasaray'dan puan alabilecek takımlar ki Başakşehir onlardan bir tanesi. E şimdi e sen bu adamların puan almasına izin vermiyorsun ki. Barış Alper'in olmaması lazım. Hadi o bir kenara. E şimdi Galatasaray'ın ikinci golünde Allah aşkına atak başlangıç fazında Osimhen'in elle aldığı bir top var. E şimdi diyorlar ki oraya bakamaz. Birisi diyor ki V A R bakamaz. Birisi diyor atak başlangıç fazı olduğu için V A R bakabilir diyor. O anlamda da insanların kafası karışık. E ama el var. E ne yapacağız?
Peki
Şimdi Galatasaray'da kim puan alacak abi? Sonra şöyle bir şey çıkıyor.
yabancı var geliyor.
Ya şöyle e, konu
Ya bir dakika. Sonra hayır sonra şöyle bir şey oluyor Fatih. Şu kadar maçtır mağlup olmuyor Galatasaray. Namağlup Galatasaray. Namağlup olur tabii Galatasaray yani. Kusura bakmasınlar. Bak Galatasaray oyun kalitesine bir şey söylemiyorum. Geldi Fenerbahçe'yi Kadıköy'de evire çevire yendi kardeşim değil mi? O başka mesele. Hakemlik bir şey var mıydı? Yoktu. Ama sonrasına baktığın zaman çok fazla hakemlik şey ortaya çıkmaya başlamadı mı sizce ya? Ya bu sene Trabzon Galatasaray maçı. Hakem hatası. Bu sene Göztepe Galatasaray maçı. Hakem hatası. Göztepe e, Trabzon Galatasaray maçı hakem hatası. E, Başakşehir Galatasaray maçı hakem hatası. E şimdi sonra namağlup. E, na, kim yenecek? Kim? Rekabet nasıl olacak? Ben onu anlamıyorum yani.
Hakem tartışmaları olduğu için zaten yabancı var geliyor ama tabii ki bu konulardan bir tanesi neden sezon başında gelip gelmediği konusu ama artık bir adım atılacaksa Türkiye Futbol Federasyonu'nda danışma kuruluyla birlikte yeni bir sisteme geçme
ya
Ya onda
yolunda.
as, as, aslında yok
o da başka şeylere neden olacak ama. Şimdi yirmi hafta on dokuz hafta biz diyor adamlar oynadık. E, ikinci yarı şimdi diyelim ki ikinci yarının hepsi ki inşallah öyle olur. Hepsi adil hakem yönetimleriyle bitti. Kimse hakemlerden ağzını açamadı. Diyelim ki öyle değil mi?
E adam diyecek ki o zaman ilk yarıda ben şampiyonluğu kaybettim ya da ilk yarıda şu maçtan dolayı ben küme düştüm de diyebilir adamlar ya.
Ya
Şimdi geçen Ali Bey'in toplantısına gittik.
Hı hı.
Çok da güzel konuştu. Güzel de bir toplantıydı. Orada şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Mourinho demiş ki yöneticilerle yaptığı toplantıda eğer demiş ben ligin böyle olduğunu bilseydim farklı oyuncular alırdım demiş. Daha farklı oyuncular aldırırdım demiş. Mesela Mourinho yavaş yavaş bazı şeyleri fark ediyor. Ben mesela dedim ki Ali Bey hiç hani hocayla konuşuyor musunuz? Ee, yani bizim lig böyledir şöyledir falan. Tabii tabii dedi, her zaman konuşuyor.
Yani
Anlatıyoruz
futbol sohbeti
peki
biz.
yapıyorlar.
öncesinde konuşulmamış mı Emre Bol?
Biz anlatıyoruz bunları dediler.
Yani bilmiyormuş ya.
Şimdi bak bunlar sistem hocası güzel kardeşim. Bunlar kara düzen hocası değil. Bu adam bir sistemi var. Ve dünyanın her yerinde bu şablonu oturtmuş ve başarılı olmuş bu adam. Kaç ligde şampiyonluk yaşamış değil mi?
Ama Emre gelmeden önce de kaç defa yok kasetlerini izledi, maçlarını izledi.
Şimdi ya şimdi gelince de bak
Fenerbahçe'yi ve herhalde İsmail Kartal'ın performansına bakıp iyi bu takım nasılsa diye düşündü.
abi Portekiz'de şampiyon olmuşsun, İtalya'da başarılar kazanmışsın, İspanya'da başarılar kazanmışsın, Premier Lig'de başarılar kazanmışsın. Neyle kazanmışsın başarıları? Elinde bir şablonla değil mi? Aynı sistemle bir sistem oyunu var. O sistem oyunuyla tamam çok göze hoş gelen bir oyun değil ama başarıya ulaştıran bir formül. Fakat Türkiye'de biraz işler öyle değil. Onu anlatmak lazım esasında Mourinho.
Bizim ligin özel, özelliği.
Özelliği bu. Bu. Geçen burada anlattım. Çok da güzel bir konu esasında. Onun üzerine konuşulması gereken bir konu. Şimdi sen bu hafta kimle oynuyorsun? Konya'yla. Geçen hafta gittin Konya'nın maçına istatistik yaptırdın değil mi? Şey yaptırdın, izlettirdin e, maç analizcisine.
Hı hı.
Maç analizcinin senin geldi bir analiz çıkarttı getirdi sana. E, Konya bu hafta seninle oynuyor. E, geçen hafta oynadığı gibi mi oynayacak Konya sana?
Hayır tabii ki.
E şimdi anladın mı bu olayı? Anladın mı? Şimdi Avrupa'da böyle değil.
Bu ama öngörülemez bir şey mi?
Avrupa'da takımların Avrupa'da takımlar
Tabii öngörülebilir. Gider Galatasaray, Beşiktaş'ta oynadığı maçlara, Trabzon oynadığı maçlara bakarsın Konya'nın.
Yani
Anladın mı? Büyük takımlarla oynadığı maçlara bakacaksın. Bu adamlar büyük takımlarla oynadığı maçlar neler yapıyor ona bakacaksın. Sen denk takımlı adamı izliyorsun. Ha güzel ben bunu şöyle yenerim böyle yenerim taktik bir geliştiriyorsun. Sonra sahaya bir çıkıyorsun. Aa bu adam başka top oynuyor. Avrupa'da öyle değil ki. Avrupa'da düşmeye oynamayan, düşmeye oynayan takımla şampiyon olan takım sezon sonunda aynı oyunu oynuyorlar. Aynı oyuncularla oynuyorlar. Herkesin bir sistemi var. Bu adam da zannetti ki burada böyle bir sistem var herhalde filan. Ama aradaki makasın bu kadar açık olduğunu bence tahmin edemedi.
ama on dokuzuncu haftadayız artık.
Yani
Bence artık bir
Bence
artık, artık zaten biraz yavaş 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 artık zaten uyandı bazı şeylere.
alışılmış durum.
Emre katılmakla birlikte e, yani yüzde yüzünün öyle olduğunu düşünmüyorum. Evet, sendeki yüzde elli, ben diyeyim ki yüzde kırk dokuz. E, bence Galatasaray faktörü. Bence Galatasaray'da çalışmıyor Mourinho. Galatasaray iyi çalışmamış. Galatasaray'ın attığı her adımı, süreci vesaire, oyununu, e, büyük oyununu, performansını, dev maçlarını, bunlara da bakması lazım.
Abi Galatasaray iki tane maç yapacaksın ya.
Rakibinse diye söylüyorum.
Ya Galatasaray iki maç yapacaksın.
Beşiktaş'a çalışacak. Tabii mesela Beşiktaş Galatasaray Süper Kupa finalini izlediyse hoca orada yanılmıştır belki de. Yani başka bir şey düşünüyordu. Ama bugün burada başka bir şeye dönüşmüş olabilir.
Herhalde.
Ama Kadıköy'de de oynadı.
İkincisi tabii oynadı. Şimdi Galatasaray'da yendi. Yani orada o da ciddi alınacak bir rakip.
Evet.
Bir de ama şu da var. Tamam, kadro başka bir hocanın elinde. Ben bunu söylerken insanlar e, empati yapmak kadar güzel bir şey yoktur. Okan Buruk'u Fenerbahçe'nin bu kadroyla başına koyar.
Daha önde oynatır tabii canım. O kadar.
Mourinho'yu Galatasaray başına ne olur? Bence Fenerbahçe daha görkemli, bu oyuncu grubuyla daha görkemli, daha önde, daha baskılı, taraftarın da hoşuna gidecek, sağa sola bir oyuna dönüşebilir.
Ama Mourinho bu, bu ces...
Mourinho'yla da Galatasaray biraz daha daha statik, daha Avrupa'yı ama önde basmayan, bu riskleri almayan. Ya bir Tottenham maçı var Galatasaray'ın, başka bir hikaye.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bunlar sürpriz mi sevgili Emre Bol?
Ee, lig maçı başka bir hikaye.
Bu sürpriz Mourinho'nun oyunu bizi sürpriz mi? İlk kez mi karşılaştık?
Değil.
Hayır.
Te- tercih edilirken sürpriz miydi?
Hayır değildi.
Değil mi?
Esaslı olmamalı yani. Mourinho yıllardır seyrediyoruz. Mourinho her gittiği ülkede bu eleştirilere maruz kaldı zaten. Ya takım kötü oynuyor, defansif oynuyor, şöyle oynuyor, böyle oynuyor. Sürekli bu eleştirilerle karşı karşıya kalan bir adam.
Ama Emre dahil herkesin, Fenerbahçe, birçok Fenerbahçe'nin söylediği şuydu. Evet, çok gösterişli bir oyun değil. Biraz daha kontrollü, defansif bir oyun. Ama ama sonuç alıyor, şampiyonluk getiriyor.
Ama üç puan getirmeli.
Fenerbahçe'de şampiyonluk her şeyden önemli. Bu kadar gösterişli ve önde oynamasına gerek yok. Şampiyonluk getirsin. Dediniz mi dediniz?
Dedik, herkes dedi.
Buyurun.
Ama sonuç da gelmiyor. Na- nasıl olacak?
İşte <laughs> zaten orada <laughs> sıkışmışlık orada.
Zaten sorun, sorun burada kaynaklanıyor.
Yani <laughs> e sonuç gelmiyor kardeşim, nasıl olacak o iş yani?
Transfer çözüm olacak mı yani? Bir de o var.
Gelin.
Şimdi bir kere nok yerler nokta atışı. Burada bağırdım, gırtlağımı yırttım. İki tane mutlaka stoper, iki tane mutlaka stoper. Ali Bey dedi, iki tane mutlaka stoper alacağız dedi. Bir kere stoper kalitesi hakikaten yerlerde Fenerbahçe. Yani Anadolu takımlarının stoper hattı Fenerbahçe'nin stoper hattından daha iyidir. Birçok Anadolu kulübünün stoper hattı. Bir tane de sol bek bakıyoruz. Büyük ihtimalle Kostic ve Maximin'den de çıkmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Onlarla ilgili bazı çalışmalar var. Ee, bir sol bek alınacak. Kafasında o da var. Bir de diyor, dedi ki bunlardan arta kalan bir şey olursa
Onu da bir sağ bek sıkıştırın bence.
hayır hayır şeye e, ön taraf orta sahaya bir oyuncu alacağız dedi.
Ön taraf.
Eğer ha?
Talisca konusu? Talisca.
İşte Talisca olur herhalde o yani. Büyük ihtimal. Ama şeylerden fırsat kalırsa rakamlar biliyorsunuz.
Yani öncelik değil.
Dün şeyler açıklandı, baktın mı? Harcama limitleri.
Limitler.
Ee, limitler bakmaz mı?
Trabzonspor'un limitini gördün mü?
Birinci sırada Trabzon, ikinci sırada Fenerbahçe, üçüncü sırada Galatasaray var.
dört. Sayın Başkan Fenerbahçe'den üstteyiz falan dedi herhalde. Böyle bir dilim sürçtü.
Trabzonspor birinci sırada.
Birinci en fazla.
Hayır hayır, Trabzon birde limit açısından.
Evet.
iki Fenerbahçe, üç Galatasaray, dört Beşiktaş diye gidiyor da.